Böyle bir kızı nasıl kendine aşık ettin sen? Çok güzel, çok klas bir kız seçmişsin oğlum.
Virendra, eğer sorun olmazsa bir şey soracağım. Sen ve senin Purvin nasıl ayrıldınız?
Bizi kader ayırdı. Altı ay önce otobüs kazasında vefat etti. Sanki ben kendimi yarım kalmış gibi hissediyorum. Ne bir yere gidesim ne de herhangi bir şey yapasım var. Sadece onu düşünüyorum.
Daksh Shekhawat?
Aha, Ajay, yıllar sonra karşılaştık. Biraz konuşabilir miyiz?
Evet, tabii tabii, sorun değil.
Öyle mi? Hadi.
Arayan Dakş'ın nişanlısı. Arka arkaya arıyor.
Alo? Dakş, ne yapıyorsun? Niye ben arayınca telefona bakmıyorsun? Cevap versene.
Aptal kız.
Benimle Kal yeni bölümüyle pazartesi akşamı Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.